Merhaba efendim, ekonomi iyi mi sizce?
Ekonomiyi yiyen.
Merhabalar, ekonomi mi sizce?
Ya abi, ekonomi berbat durumda ya. İnsanı hayattan bıktırdı.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Merhabalar, sizce ekonomi iyi mi?
Şey, ekonomi, ekonomi, ekonomi. Ekonomi mi? Nasıl oğlum? Dünya tersine döndü ya resmen. Yani abi şimdi dürüst olalım, ekonomi şu anda... Ekonomi! Çüş, orada nasıl duydun? Merhaba, ekonomi iyi mi sizce? Abi vallahi ben Suri. Ben Türkçe bilmemek bilmemek.
Created with free version for non-commercial use.